Uluslararası mafya dünyasının önemli isimlerinden biriydi. İstanbul Beşiktaş'ta uğradığı saldırıda öldürüldü. Saldırgan lüks jipe otomatik tüfekle tam 90 mermi sıktı.
Azerbaycanlı Rövşen, Rusya yeraltı dünyasının önemli isimlerinden Ermeni asıllı Ded Hasan'ın ölüm emrini veren kişi olarak da biliniyordu. Rövşen'in öldürülmesi Azerbaycan'da büyük yankı uyandırdı. Cenazesini Bakü Havalimanı'nda binlerce Azeri karşıladı.
Rakiplerinin ölümü için tam 5 milyon dolar ödül koyduğu Azeri mafya babasının Rusya'daki bazı isimler için infaz emri verdiği belirtildi.
Вы являетесь вором в законе?
Да, я вор.
Как Вор в законе.
Да, я
Уголовная кличка есть какая-нибудь? Как?
Rusya, Azerbaycan ve Ukrayna üçgeninde yeraltı dünyasının önemli isimlerinden biriydi. Lakabı Hayaletti. Rakiplerinin başına tam 5 milyon dolar ödül koyduğu Azeri mafya babasının sabıkası bir hayli kabarıktı. Babasının katilini mahkeme salonunda öldürmüş, yine iddiaya göre Rus mafya babasının infaz emrini vermişti. İşte o gece de Beşiktaş'ta otelde yemekteydi. Çıkışta lüks cipinde çapraz ateşin arasında kalıp hayatını kaybetti. Saldırganların yabancı uyruklu olması ihtimali üzerine de hem havalimanlarına hem de sınır kapılarına eşkallerini bildirdi. Üç kişinin gözaltında sorgusu devam ediyor. Polis uluslararası mafya hesaplaşması üzerinde duruyor. Şimdi polis İstanbul'daki mafya hesaplaşmasının üzerindeki sis bulutunu dağıtmaya çalışıyor.